Memur Sen Balıkesir temsilcisi Mustafa Erol, Sevgi Hastanesi'ne yapılan protokole imza atmadan önce KRT Haber'e bir açıklama yaparak indirimle ilgili bilgi verdi.
Geçtiğimiz yıl yapmış olduğumuz sözleşmenin tazelenmesi adına bugün burada toplandık. Memur Sen'in Balıkesir ve ilçeleri dahil olmak üzere 10.000 üyesinin istifade etmesi düşüncesiyle Sevgi Hastanesi ile birlikte kişinin kendisinden alınan ücretlerin içerisinde %20 indirim uygulamak kaydıyla sözleşme imzalamak üzere de burada bulunuyoruz.
Sevgi Hastanesi adına imza atan Refik Özbal da kendilerini seçtikleri için Memur Sen yöneticilerine teşekkür etti.
Biz de Memur Sen üyelerine bizi tercih etmelerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Daha önce olduğu gibi bundan sonra da biz Memur Sen üyelerine her türlü hizmeti vermeye hazırız. Her türlü özeni göstermeye hazırız.
Ardından Memur Sen üyelerine %20 indirim sağlayan protokol karşılıklı olarak imzalandı.